Kısımcağızlar, bugün size ilk bilgisayar dersimden bahsedeceğim. Sene milattan önce, gari yıllar önce bu benim anlattığım. iki bin beş iki bin altıda geçen bir mevzu. Size bir de dolandırılma anımı anlatacağım. İlk dolandırılışım.
You cannot stop me, I'ma make it to the top spicy. Call it covenant, not cocky. You cannot break me. This
Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben yondaime. Kısımcağızlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bana sorarsanız ben iyiyim. Bugün Jix mi Jix? Yine anılarla dolu. Eskilere gitmeli bir Lee Sin oynayacağız sizlerle beraber. Umarım güzel bir oyun olur. Sizden tek isteğim videoyu beğen atıp yorum atmanız. Beni destekleyebilirsiniz. Bir beğeni zor değil, yapabiliriz. Size güveniyorum. Bekliyorum beğenilerinizi. Çünkü videoların önerilmesi için beğeni gerekiyor. yüz bin de izlense otuz bir beğeniyle olmar bu işler ısımcağızlar. Yorumlara seriden mi cart çurt kontrol alalım mı? Bayağıdır alıyoruz mu almaz mı? Tam farkında değilim. Cart mıyız, curt muyuz? Zart mıyız, zurt muyuz? Yoksa curt muyuz, jortingen miyiz? Karşıda Viego var. Çok güçlü. Bu pek, pek mi, paket mi, paç mı, piç mi, neyse işte onda.
Belem puşt gibin, ibne gibin bir şey.
Bir çılgınlık yapıp redimi almasam da bota gank mi atsam dedim. Sizce? Bizimki neredeki oluyor? Senna'nın canı bayağı az. Ta arkadan dolandım vallahi, bu gengi yiyecekler. Güzel. Redimi çaldırmamak için seriden bir base patlatalım. Bir kill bir kill'dir babuş. Neyden kötü? Neyden kötü yani. Flash'ını da aldık adamların. Aslında bota yatışı koyabilirim. G P ölmez, pushlamışlar. Nafiri Vlad'ı kesemez. Falanı filanı. Bizim adam gank yedi oldu bak, ucunda duruyor. Topa koşalım o yüzden. Nice. Slow'dan adam yürüyemedi. Oğlum bizim adam ben ölmemiş sanıyorum. Orada dingelik duruyor diye heykel gibi ölmüş mü? Şu adamı öldürebilir miyiz acaba ya? Aşağı skill'i var mı? Hadi oğlum öldür onu. Nice. Dive dive'dir baba. X P, Max P her şeyi aldı kısımcağızlar. Güzel bir başlangıç mı yaptık? Bana öyle geliyor. Bana bir anlatsanıza. Seriden bana bir anlatın onu. Yalnız şu ormanı bir dönelim. Ormanı daha dönmedik. Kısımcağızlar, bugün size ilk bilgisayar dersimden bahsedeceğim. Eskiden bilgisayar dersi diye bir şey vardı. Şu an var mı yok mu? Bu konuda emin değilim. Şu yaratıklığı da alıp da öğrenmeyiz tam sizce.
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Hem bunu alalım hem anlatayım. W'yi atmayız, kaçar gideriz adam gelirse. Eskiden sene milattan önce, gari yıllar önce bu benim anlattığım. iki bin beş iki bin altıda geçen bir mevzu.
İlk bilgisayar dersim. O, şimdi var mı? Yorumlara onu da yazın. Bu arada bilgisayar dersi göreceğiz ilk defa. Bir girdik, bilgisayar sınıfı diye bir yer var. Hem bilgisayar sınıfı hem projeksiyon sınıfı kurdular okula. Okul yeni yapıldıydı, böyle üç dört katlı bir okul. Lan dedik biz ne alaka? Ben bilgisayarı biliyorum o zaman, bende bilgisayar vardı. Belki mahalledeki ilk bilgisayar bende vardı yani. Babam sağ olsun aldıydı internet kafeye gitmekten artık götünü çıkardıydım ortalığın diye. İnternet kafeler yeni yeni meşhur oluyor. on iki yaşından ufakları da almarlar, öyle bir şey vardı. Şu an yoktur baksan.
Bir saniye arkadaşım. Sen Karaambar Kamyoncular Derneği'ne üye misin?
Yukarı çıkacağız dediler kendi sınıfından. Çıkıyorsun artık, biz ortaokulda mıyız? Yanlış olmasın, ilkokul bitmek üzere mi? beşinci sınıfta mıyız? Bizi bir topladılar bir odaya. yirmi yirmi bir tane bilgisayar var moruk. Müdür ilk derse müdür vereceğimiş. Müdür geldi, bilgisayarı tanıtıyor artık hiç görmeyenler için. İşte klavyeyi almış eline. Arkadaşlar bunun adı klavye. Yazı yazmaya yarar. Anlatıyor. Kimse de bilmiyor ne olsa. Bilenler de var da millet gülüşüyor <laughs> diye. Lan ne günlerdi. Geldik geldik. Seni de öldüreceğiz. Senin kaçarın yok koçum. Seni de öldüreceğiz. Ondan da asist gelecek. Q attıydım zaten. Bilgisayarı öyle bir tanıttı adam bize. Müdür. O zamanın müdürü. Sonra dedi işte ders görmeye başlayacaksın. Dümenden ders gösteriyorlar. İşte bunun adı Word. Word yazılımını göstermeye başladı bize. Word'de yazı yazıyorsun. İşte dosyaları yapıyorsun. Bilmem ne ödevleri yapıyorsun. Dümenden gösterdi. on dakika bunu gösterdiler. Sonra serbestsiniz arkadaşlar dediler. Biz o zaman tabii ben de bilgisayar olduğundan oyun sitelerini biliyorum. kral oyun nokta com. Hemen yazdık oradan kral oyun nokta com. Kral oyuna girdik baba. Maymunlu bir simgesi vardı. Ah lan ah. Bilenler belirsin yorumda. Kral oyunda ne oynarsın baba? Engelli motosiklet yarışı. Motosiklete biniyorsun. İki boyutlu. Önde de engeller oluyor. Böyle tahtalar işte küpler falan filan. Üstünden motoru düşürmeden atlaya atlaya geçirmeye çalışıyorsun. Dümdüz sade sürüyorsun motoru, bir de ön kaldırıyor. Lan bir güzel geldiydi bize o. Benim tedi çalmasınlar yalnız, bir yandan da muhabbet ediyoruz ama. Lan flash'a bastım, smite'a basacağım diye, şaka mı? Şunu kes kanka, şunu kes. Öldüm ya. Öldüm moruk. Flash'a bastık lan yanlışlığıyla fat finger olduk. Smite atacaktım, red'e flash attım. Hadi oğlum asist gelsin. Güzel, asist de geldi. Neyse ben hikayeye devam edeyim. Red'i de çaldırdık. Ayranımız da döküldü. Tatsız olaylar da yaşadı kısım. Yapacak bir şey yok. Neyse önemli değil. Zaten öndeyiz. Bundan sonra her bilgisayar dersinde baba iki ders bilgisayar olurdu. Bak bugün hasta olsam bile okula sabah gitmesem bile bilgisayar dersine giderdim. Evde bilgisayar var. Ama agalarla bilgisayar oynamak o zaman bile sarıyordu yani. Bundan yirmi sene önce bile agalarla bilgisayar oynamak sarıyordu. Agalar her şeydir.
Ulti atmayacaktım bir anlık da ölmeyer adam. Dünyanın canını çaldı, gördünüz mü? Yenilmezine bakalım. otuz dört, ben iki kaç? yüz yirmi. Ama adam daha çok çaldı niyeyse. İtemi yok, bir şey yok. Deprem oluyor, akıyor mu? Adam deprem oluyor diye ne oluyor? İnşallah ciddi bir şey değildir. Trollerdir inş yani. Artçı martçı oluyor herhalde bu. Vallahi bir sene oldu ama rüyalarına bile gidiyor insanın hala. Allah bir daha beterinden korusun yani. İşimiz şaka şuka ama hayatın gerçekleri de böyle işte, oyunda bile seni buluyor gelip desim. Ne edeceksin? Zirzop nerede? Bir şuradan bakış atayım. Hmm, Zirzop oradan çıktı daha. Yakala abi, yakala da öldürelim şunu. Güzel. Hep bana mi zulmedecekler? Isın bir kere de rakip jungle'a zulmedilsin. Doğru mu yanlış mı?
İtirazın varsa söyle. Yoksa sus.
Flash gelsin de bir de montak yapalım hısım, bu güzel sohbetin. Yanına ne gider? Tadından yenmeyen bir montak gider hısım. Bir de eskiden hısım böyle şu anki U S B, C D türü cartçurttan önce ilk ben ona şahit olabildim bak, o jenerasyona şahit olabildim. Hoca bizden bu bilgisayar dersindeki hoca derslerimizi kaset miydi disket miydi? Aynen disket deniyordu ona. Diskete at gel dersi derdi. Ya sen benim şeyi neye çalıyor musun? Buraya gel. Götüne de dekmeyi koy vuruyorsun öyle arkandan da köyü gelir. Gel beri gel beri. Abi hareket hızına bak, Ghost Leesin oynayacağım ya. Flash bir işe yaramar. Ne diyorduk? Disket disket. Eskiden disket vardı hısım. altmış dört megabayt mıydı? Yalan olmasın boyutu. Flash yok. D V D'de C D var. Disketler vardı. Word dosyasını ona atar, hocaya ödev teslim ederdik. İlkokuldayken çok iyi hatırlıyorum. Sonra ama bir anda kesildi bunu. Hani sanki devlet yasaklamış gibi bir daha disket kullanmayacaksınız yasak demiş gibi. Abi bunu hatırlıyorum ama disket bir anda kaldırıldı. Niye kaldırılmasını? altmış dört megabayta ne atılır şimdi? Anca Word dosyası atılır yani. Flash attı, güzel.
Size bir de dolandırılma anımı anlatacağım. İlk dolandırılışım. Tarihin ilk girişimcisi tarafından dolandırılma anımı anlatacağım. Yani ilkokulda girişimci mi olur? Edeyüz adam. Bir flash atalım da oyun bitmesin onu anlatırken sonra montaksız oldu abi carçurt demen bana. Tabi sohbetim için izleyen bir sürü kardeşim var biliyorsun aranızda da. Ben gene izleyişleri boşa gidermemeye dikkat ederim, beni biliyorsunuz. Ha, sur verirlerse de ona yapacak bir şey yok. Hezimete uğradılar zaten adamlar. Montak yapalım, bu anıyı öyle anlatacağım. Adam A F K'ya yattı ben. Salalım o kili, yapacak bir şey yok, öldü. Krala bak salıyor bir de değer. Salmayacaksın da neteceksin, doydu ya kile. Oyun bitecek şimdi, ben bir montak yapan giden de redemede boş verirsin. Geliyorum montakçı baba geliyor. Az daha beri gelirsen G P canından olabilirsin. Vlad bir tık fazla vuruyor. G P de çok tank geldi. Niye öyle oldu? Hmm, bileme batırayım. Bitmeyeceğiydi zaten. Keşke çıksaydım. Ultiyi yiyince gireyim diye düşündüm. Bir de e, her zamanki videolarda olan montaj atmazsam F F verecekler baskısına kapıldık ve öldü kısım. Yapacak bir şey yok. Takım da cayrarak düşünce biz kaldık ortada. Babışsız tabi, babıcımız yok. Çarıkla koşuyoruz. Ne edeceksin? Kısmen skill'li babuç yani. Çarık. Babuş bile değil, kısmen daha. Babucun yapım aşamasında. Neyse, e, dolandırılma anıma geçelim. Adam, oyun adamları F F atmayacak gibi güzel dileniyorlar. Günün birinde çocuğun birinden C D'ye bir oyun alacak oldum. İlk C D ile oyun satan eleman bu. Hayatımda tanıdım yani. Öyle bir C D ile oyun satma carçurt şimdiki gibi mi? Yani nasıl girişimcilik havası? Sen ortaokuldasın, ben ilkokuldayım. Çocuk C D'ye oyunlar yazmış. İşte C D çantası vardı eskiden, C D çantalarına. Bir C D'ye bir oyun. İşte FIFA iki bin altı, iki bin beş, Formula bir, MotoGP vardı sağa sola yatan MotoGP oyunu. Bunları yazmış. Ne la bu? Adam uygunsuz dili kullandı carçurt değeri ya. Çocuk bana ben sana Formula bir oyunu satayım dedi. beş T L'ye o zaman. O zaman da günlük yani yanılmasın yetmiş beş kuruş mu bir lira mı harçlık gö- götürüyorsun. Ona bakış beş lira şu anın yüz lirası filan, belki yüz elli lirası. Çok para yani beş lira. beş liraya aldım C D'yi. Oyunu gittim yükledim. Sonra ben demez mi? Ben sen onu öylesine verdiydim. Hani bir kerelik yüklemelik verdiydim. Geri ver de başkalarına da sattım ben onu. Sattım, parasını aldım. Vermek zorundasın. Cart çurt. Öyle mi öyle. Kill alalım ara yerde. Baba getirdim adama teslim ettim. İlk dolandırılışım bu şekildedir yani. Sen ne ara dolandırıcı oldun yani?
Öldük gene, kim kime dumdum oldu. Niye öldük? Bizim takım ne ara öldü yani? Hadi ben ölebilirim. Bizim takım ne ara öldü? Neyse adamın dediği gibi çok taşak geçmeyelim. Adamları bizi her kestiğinde bir K bir K gold alıyor. Bizden öne geçecekler şimdi. bir sekiz Viego bile milleti kesecek ya, nasıl orayı tanı. üç inhibitör açık zaten. Bir videoda da oyunda ilk dolandırılma anımı anlatacağım size hısım. Ama ben böyle işte oyunu oynarken deminki gibi bak kaç kere öldüm, kaç ölümümde aptal aptal ölümlerini anlatırken tam o anlara geri döndüğüm için geçmişi yaşıyorum beynimde hısım. Vietnam flashback yiyorum yani kendi kendime. Oyuna odaklanamayan aptal aptal ölüyorsun. Videonun birinde sizin için oynayacağım, sessiz çekeceğim videoyu, sonradan üstüne anı anlatmalı seslendireceğim. Doya doya anlatırız o zaman, hem bölünmez de. O fikre ne dediniz yorumlarda belirtirseniz tadından yenmez bu arada. Toplaşalım bitirelim midden. Bende flash var, ulti var. Gidip montağa koyacağım, ister öleyim ister ölmeyeyim. Adamlar ister ölsün ister ölmesin umurumda değil. Ama bunu ben kestim. Öleceğim ama vurabildiğim kadar vuram. Ne yaptı? Bizim takım full orada mı? Vlad herkesi kesmiş gibi bir durum var. Öldü herkes. Anlıyorum. Zaten iki üç kişi bendeydi. Vlad mı öldürmüş herkese? Vlad bana de tek atmış. Gerçi dokuz yüz bin vurmuş da. Neyse trolü bir kenara bırakalım da kazanalım böyle. Vallahi bir sekiz Viego dört sekiz olmuş baba. Fiora on üç kili var aslında. Kimseyi kesemez adam, ben anlamam. Hah, birini öldürdü orada. Geliyorum. Öldür abi şunu. Güzel, biter biter şimdi midden. Hadi sen de birini kes la Hüseyin. Kimseyi denk getiremedi ki. Öldür şunu ya. Hah, öldü, tamam güzel. Ben tanklamasam ölecek bizimkiler de ondan ben tankladım, mecburi ısım. Valla bence e, verimli bir video oldu. Sohbetimizi ettik, oyunumuzu oynadık. Last bir dümenden bir montak yaptık. Gider ayak. Tak, o kill de alsam güzel olurdu. Keyif aldıysanız ve böyle anılı sohbetli videoların devamını isterseniz sizin yorumlarda belirtin ki buna göre bir ayar çekelim yani.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよ の
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
う。四代目。